Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde toplama ve çıkarma işlemiyle ilgili problemler çözeceğiz. Birinci soruyla dersimize başlayalım. üç yüz altmış beş liramın yüz seksen altı lirasını harcadım. Geriye kaç T L liram kalır? üç yüz altmış beş liram vardı. Bunun yüz seksen altı lirasını harcadım. Geriye ne kadar kaldığını çıkarma yaptığımızda bulacağız. beşten altı çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk aldığımızda burayı on beş yaparız. Bu altıyı da beş yaparız. Şimdi on beşten altı çıksa dokuz kalır. Bu sefer beşten sekiz çıkmaz. beşten sekiz çıkmadığı için komşudan bir onluk alıp burayı on beş yaptık ve burası da iki oldu. on beşten sekiz çıktı, yedi kalır. ikiden bir çıktı, bir kalır. Geriye yüz yetmiş dokuz T L kaldı. İkinci soruyla dersimize devam edelim. yüz elli T L param vardı. Annem yetmiş beş T L daha verdi. yüz otuz sekiz T L'ye çanta aldım. Kaç liram kaldı? Önce toplama yapacağız. Benim zaten yüz elli T L param var. Annem de yetmiş beş T L verdi. Bakalım ne kadar param oldu, onu toplayalım. sıfır beş daha beş, beş, yedi daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. bir, bir daha iki. Toplam iki yüz yirmi beş T L param oldu. Ama bunun yüz otuz sekiz T L'sini harcadım. Bununla çanta aldım. Onu çıkaracağız. iki yüz yirmi beş T L'm varken yüz otuz sekiz T L'sini çıkarıp harcadım. Şimdi beşten sekiz çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk alacağız ve burayı on beş yapacağız. Komşuda da bir kalacak. on beşten sekiz çıktı, yedi kalır. birden üç çıkmaz. Bu komşuya gidip buradan da bir onluk alırsak burası on bir olur. Komşuda da bir kalır. on birden üç çıktı, sekiz kalır. birden bir çıktı, sıfır kalır. Yani çanta aldıktan sonra geriye seksen yedi T L param kalır. Bir pazarcı pazara getirdiği dört yüz kırk iki kilogram patatesin yüz seksen yedi kilogramını sattı. Sattıkları kadarını çürüdüğü için çöpe attı. Kaç kilogram patatesi kalmıştır? Şimdi buradan da toplamdan önce yüz seksen yedisini sattı ya, onu bir çıkaralım. dört yüz kırk ikiden yüz seksen yedi kilogram sattığı için onu çıkarıyoruz. ikiden yedi çıkmaz. Burayı iki, buradan bir onluk alarak burayı on iki yaptık. Burada da üç kaldı. on ikiden yedi çıktı, beş kalır. üçten sekiz çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk alıp burayı da on üç yaptık. Komşuda da dört varken bir tane verince üç kaldı. on üçten sekiz çıktı, beş kalır. üçten bir çıktı, iki kalır. Geriye iki yüz elli beş kilogram patates kaldı. Ama sattıkları kadarı da çürüdüğü için çöpe atıyor. Yani yüz seksen yedi kilogram da çürümüş. Bunları da çıkarıp çöpe atacak. beşten yedi çıktı. beşten yedi çıkmayacağı için komşuya gidip bir onluk alıyoruz ve burayı on beş yapıyoruz. Komşuda da beş, dört oluyor. on beşten yediyi çıkarırsak sekiz kalır. dörtten sekiz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. on dört yaptık. Komşuda da iki varken bir kaldı. on dörtten sekiz çıktı. altı kalır. birden bir çıktı. sıfır kaldı. Yani toplamda geriye altmış sekiz kilogram patates kaldı. Benim iki yüz on dokuz T L, abimin beş yüz yetmiş beş T L parası var. Fiyatı dokuz yüz T L olan oyun konsolunu almak için kaç lira ihtiyacımız vardır? Şimdi öncelikle benimle abimin toplam kaç parası var bunu hesaplayalım. beş yüz yetmiş beş abimin, iki yüz on dokuz lirada benim param var. Bunları bir toplayalım. beş, dokuz daha on dört, on dördün dördü. Elde var bir. bir, yedi daha sekiz. bir daha dokuz. beş, iki daha yedi. Toplam benimle abimin toplam parası yedi yüz doksan dört T L. Ama biz dokuz yüz T L'ye bir oyun konsolu almak istiyoruz. Acaba ne kadar paraya ihtiyacımız var? Şimdi dokuz yüzden bizim paramızı çıkarırsam ne kadar paramız eksik onu buluruz. Yani ne kadar paramız eksikse o kadarına ihtiyacımız var demektir. Şimdi sıfırdan dört çıkmaz. Sıfırımızı yazıp komşuya gidip bir onluk alacağız. Ama komşuda da hiç yok. O zaman komşu da gidip diğerinden alsın. Önce bu komşu ondan alsın. sıfır gitti bundan bir tane alırsa burası on olur. Komşuda sekiz kalır. Bu komşu da buna bir tane verirse bu komşu on olur. Ama bir tane verdiği için bunda da dokuz kalır. Şimdi ondan dördü çıkarırsak altı kalır. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır kalır. sekizden yedi çıkarsa bir kalır. Bu durumda bizim oyun konsolunu almak için yüz altı T L'ye ihtiyacımız var. Cevabımız yüz altı T L. Ben otuz beş yaşındayım. Kazım'ın yaşı benden altı yaş küçüktür. İkimizin yaşları toplamı kaçtır? Buraya benim yaşımı yazalım. otuz beş. Kazım, Kazım'ı da buraya yazalım. Şimdi Kazım'ın yaşı kaçmış? Kazım benden altı yaş küçük. Benim yaşım otuz beş. Kazım'ın yaşı da otuz beşten altı küçük. O zaman altıyı çıkaracağız. otuz beşten altıyı çıkarırsak otuz beşten altı geri gelsek yirmi dokuz olur. O zaman Kazım yirmi dokuz yaşında. Şimdi ikimizin yaşları toplamı kaçtır? İkimizin yaşını toplayalım. otuz beş ve yirmi dokuz. otuz beş benim yaşım, yirmi dokuz Kazım'ın yaşı. Toplayacağımız zaman toplama işaretini yapacağız. beş, dokuz daha on dördün on dört. on dördün dördü elde var. bir. bir, üç daha dört, iki daha altı. Benimle Kazım'ın yaşının toplamı altmış dört. Cebimde yüz on T L var. Babamdan yüz yirmi beş T L daha alıp yüz seksen dört T L'lik ayakkabıyı alırsam kaç liram kalır? Şimdi önce buraya kadar olan kısmı yapalım. Cebimde yüz on T L var. Babam da yüz yirmi beş T L bana veriyor. yüz yirmi beş T L verdiği için param artacak. Artacağı zaman da artı yapacağız ve toplama yapacağız. sıfır, beş daha beş yapar. bir, iki daha üç yapar. bir, bir daha iki yapar. Benim toplam param iki yüz otuz beş T L. Ama yüz seksen dört T L'ye ayakkabı alacağım. iki yüz otuz beş T L'den yüz seksen dört T L harcayacağım. Harcayacağım için bunu çıkaracağız. beşten dört çıktı, bir kalır. üçten sekiz çıkmaz. O zaman üçü yazıp komşudan bir tane onluk alalım. Komşuda da bir kaldı. iki varken bir kaldı. on üçten sekiz çıksa beş kalır. birden bir çıktı sıfır. Demek ki ayakkabıyı alırsam geriye bana elli bir T L kalır. Sevgili öğrenciler, bu dersimiz de bitti. Bugünkü dersimizde toplama ve çıkarma işlemiyle ilgili problemler çözdük. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.